Sevgili izleyenler, şimdi Bayraktar Köyü'nün arazisindeyim. Arkadaşıma yardım ediyorum. Hep elimiz kalem tutacak, mürekkep yalayacak eli hali yok. Gördüğünüz gibi şu balya yükledik. Daha onun gibi sanırım 4 tane daha yükleyeceğiz. Ot balyası. Arkadaşım balya yapıyor. Biz de peşinden diğer arkadaşa balyaları yüklüyoruz. Biraz zor oluyor ama spor yapmanın faydasını görüyorum şu an. Şöyle çekelim. Bir de neredeyim bir bakın. Keşfedebilecek misiniz? Yine Kartepe'nin manzarası, sanki Kartepe yanıyor gibi duruyor. Evet sevgili izleyiciler. Çiftçilik böyle bir şey işte. Bir sürü makineler. Bizim için hizmet veriyor. Evet sevgili seyirciler, bu kadar yeter. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Köylüler çalışıyor. Köylü milletin efendisidir. Bunu unutmayın.